মিলারে কাপারু করছে। করছে করছে Başka kim topara gaza? Bay bay. Hey Ede baro gaza. Baylar loy tasır. Bay, aydının baştan yani. Ede damla sandı bay. Bara hey gaza loy. Bay baro, baydo. Ede. Bay hey arabası bay. Bishan baro var. Ede dostum. Bay. Bay. İşte işte. Aça gelin, loy dördü bana amgar. Na na, dördü bana laguna. Hava. Daha dosya. Dördeloy bana